Orada bir karı koca yaşadı. Uzun zamandır çocuk sahibi olmak istiyorlardı ama o orada değildi. Bir gün karım hastalandı. Kocası ona en çok ne istediğini sordu. Karısı yakınlarda en güzel çiçeklerin çoğunun büyüdüğü muhteşem bir bahçe olduğunu söyledi. Bahçede güzel bir Rapunzel var. O kadar taze ve o kadar yeşil görünüyor ki gerçekten tatmak istedi. Ancak bahçe yüksek bir çitle çevriliydi ve bu bahçe tek bir cadıya ait olduğu için kimse girmeye cesaret edemedi. Büyük bir güce sahipti ve dünyadaki herkes ondan korkuyordu. Koca karısını çok sevdi ve ne pahasına olursa olsun onun için bir Rapunzel almaya karar verdi. Ve böylece alacakaranlıkta büyücünün bahçesine taş çitin üzerinden aceleyle tırmandı, bir avuç dolusu yeşil Rapunzel aldı ve karısına getirdi. Hemen kendine bir salata yaptı ve açgözlülükle yedi. Bu salatayı o kadar çok sevdi ki ertesi gün öncekinden daha fazlasını istedi. Kocası tekrar bahçeye girdi ama cadı çoktan önünde duruyordu. Kızgınlıkla ona baktı ve Rapunzel'i çaldığı için çok para ödeyeceğini söyledi. Cadıya kızmamasını istedi çünkü çok hasta olan karısı için Rapunzel'i yırttı. Ve onu çok seviyor. Cadının öfkesi biraz geçti ve eğer doğruysa, istediği kadar Rapunzel toplamasına izin vereceğini söyledi ama bir şartla. Karısına doğacak çocuğu cadıya vermek zorunda kalacak. Koca korkuyla hemfikirdi. Karısı bir kızı doğurduğunda, cadı hemen ortaya çıktı, çocuğu yanına aldı ve ona Rapunzel adını verdi. Rapunzel dünyanın en güzel kızı oldu. 12 yaşındayken cadı onu bir kuleye kilitledi. O kule ormandaydı ve kapıları veya merdivenleri yoktu. Sadece en tepede küçük bir pencere vardı. Cadı kuleye tırmanmak istediğinde, tırpanlarını aşağı çekmek için Rapunzel'i aradı. Ve Rapunzel'in uzun güzel saçları vardı. Cadının sesini duyar, örgülerini gevşetir, onları pencere kancasına bağlar ve saçlar düşer ve cadı onlara yapışarak tırmanır. Birkaç yıl geçti ve kralın oğlunun kulenin bulunduğu ormanda bir ata bindiği oldu.
Aniden şarkı söylediğini duydu ve o kadar hoştu ki durdu ve dinlemeye başladı. Rapunzel harika sesiyle söyledi. Prens yukarı tırmanmak istedi. Kulenin girişini aramaya başladı, ancak onu bulmak imkansızdı. Bir keresinde cadının, Rapunzel'in onu indirdiği örgülere nasıl tırmandığını gördü. Ve ertesi gün, hava çoktan karardığında, prens kuleye çıktı ve Rapunzel'i aradı. Duydu, örgülerini aşağı çekti ve prens tırmandı. Rapunzel, daha önce hiç görmediği bir adamın kendisine geldiğini görünce çok korktu. Ama prens onunla sevgiyle konuştu ve kalbinin şarkı söylemesinden öylesine etkilendiğini ve onu hatasız görmeye karar verdiğini söyledi. Sonra Rapunzel korkmayı bıraktı ve onunla evlenmeyi kabul edip etmediğini sorduğunda rızasını verdi ve elini ona uzattı. Sadece birlikte nasıl batacaklarını bilmiyorlardı. Prens geldiğinde her zaman yanında bir parça ipek alacağını ve Rapunzel'in ondan bir merdiven öreceğini anladılar. Ve merdiven hazır olduğunda birlikte aşağı inecekler ve gidecekler. Büyücü, bir gün Rapunzel prensi yukarı çekmenin neden daha kolay olduğunu sorana kadar hiçbir şey fark etmedi. Büyücü her şeyi anladı, sinirlendi ve Rapunzel'in güzel saçlarına öfkeyle sarıldı. Onları birkaç kez sol koluma doladım ve sağımla makası tutup onları kestim. Büyücüyü yoğun Rapunzel çalılığına aldı ve oraya sakladı. Kesilmiş örgüleri pencere kancasına bağladı ve kralın oğlu göründüğünde onları aşağı çekti. Prens tırmandı ve cadıyı gördü. Kötü niyetli bakışıyla ona baktı ve Rapunzel'i asla göremeyeceğini söyledi. Prens kederle yanındaydı ve çaresizlik içinde kuleden atladı ama üzerine düştüğü çalıların dikenli dikenleri gözlerine oydu. Kör prens, birkaç yıl boyunca ormanda keder ve keder içinde dolaştı. Her zaman sevgili kaybettiği için yas tuttu ve ağladı. Bir keresinde yoğun bir çalılığa girdi. Birden prens birinin şarkı söylediğini duydu. Ona çok tanıdık geldi ve onunla buluşmaya gitti. Yakına geldiğinde Rapunzel onu tanıdı, boynuna attı ve neşeyle acı bir şekilde ağladı. Gözlerine iki gözyaşı düştü ve prens yeniden görüşüne kavuştu ve eskisi gibi görmeye başladı.
Onu krallığına getirdi ve onlar uzun yıllar mutluluk ve neşe içinde yaşadılar.
Bir prenses lüks bir kalede yaşıyordu. Sadece 14 yaşındaydı ama çok şımarık ve huysuzdu. Bir keresinde Nisan için bir şey buldu ve yeni yıl ziyafetinde bahar çiçekleri vardı. Baharın başlangıcını ilan eden bir kararname çıkardı ve saraya kardelen getirenleri cömertçe ödüllendireceğine söz verdi. Şehrin eteklerinde küçük bir evde kızı ve üvey kızıyla birlikte bir üvey anne yaşıyordu. Üvey kız çok tatlı ve kibar bir kızdı ve adı Masa'ydı. Üvey anne ve kızı çok tembel ve öfkeliydi ve zavallı kızı mümkün olan her şekilde incitiyorlardı. Prensesin vaat ettiği ödülü gerçekten almak istediler, ancak kışın kardelenleri nereden alabileceklerini düşünemediler. Yaşlı kadın, onlara bahar çiçekleri getirmek için Masa'yı ormana göndermeye karar verdi. Üvey kız, dışarısı karanlık ve soğuk olduğu için üvey annesine ona acıması için yalvarmaya başladı. Ve kışın ne tür kardelen olabilir? Ancak açgözlü yaşlı kadın hiçbir şey duymak istemedi. Daha büyük bir sepet verdi ve Masa'yı kapıdan dışarı çıkardı. Donmuş kız karanlık bir ormanda çok korkmuştu. Aniden uzakta bir ışık gördü. Çok sevindi ve onunla buluşmaya gitti. Ortaya çıktı ki, büyük ve yanan bir ateşti ve 12 kişi etrafını ısıtıyordu. Cesaretini toplayan kız onlara yaklaştı ve kötü üvey annenin onu ormana gitmeye ve kardelen toplamaya zorladığını söyledi. 12 ay olduğu ortaya çıktı. Kardeşler Masa için üzüldüler ve ona yardım etmeye karar verdiler. Nisan birader bir büyü yaptı ve aniden ormanda ve açıklıkta bahar geldi. Kar eridi, yeşil otlar belirdi, kardelenler açıldı. Kız çiçek toplamaya başladı ve kısa süre sonra onlarla büyük bir sepet doldurdu. Genç April onu çok sevdi ve ona sihirli bir yüzük verdi. Eğer bir sorun olursa yere atılmalı, bir büyü yapmalı ve 12 ayın tümü kurtarmaya gelecektir. Masa onlara teşekkür etti ve eve gitti. Kız kardelenleri eve getirdiğinde, üvey anne ve kızı buna çok şaşırdı. Masa yolculuktan çok yorgundu ve hemen derin bir uykuya daldı. Üvey kız kardeşi bir şeylerin ters gittiğinden şüpheleniyordu. Kız uyurken sihirli yüzüğünü buldu ve kendine aldı. Uyandıktan sonra üvey kız kaybı fark etti. Yüzüğü geri vermek için yalvarmaya başladı ama üvey annesi ve kızı hiçbir şey duymak istemedi. Bir sepet kardelen alarak aceleyle kraliyet sarayına gittiler.
Sarayda muhteşem bir şekilde dekore edilmiş bir yeni yıl ağacı vardı. Ancak yaklaşan kutlama kaprisli prensesi hiç memnun etmedi. Ve ancak üvey anne ve kızı ona bir sepet kardelen getirdiğinde, prenses öfkesini merhamete çevirdi. Üvey anne, çiçeklerin nereden geldiğini net bir şekilde cevaplayamadı ve üvey kızının onları topladığını itiraf etmek zorunda kaldı. Prenses hemen kardelenle çayırlara gitmeye karar verdi. Yolda zavallı Masa'ya baktı, böylece ona çiçek topladığı yeri gösterecekti. Kız bunu göstereceğini söyledi ama sadece yüzük kendisine iade edilirse. Böyle bir küstahlıktan prenses sinirlendi ve yüzüğü attı. Ancak üvey kız büyü yapmayı başardı. Hemen kuvvetli bir rüzgar yükseldi, gök gürültüsü gürledi, yapraklar düştü ve kar yağmaya başladı. Önlerinde ihtiyar ocak belirdi. Herkesi bir dilek tutmaya davet etti. Prenses korkudan bir an önce sarayda olmayı diledi. Masha her şeyin zamanında yerine gelmesini diledi. Kışın kışın, yazın yazın. Üvey anne ve kızı o kadar donmuştu ki, bir köpeğin bile olsa herhangi bir kürkten yapılmış kürk mantolar istiyorlardı. Bunu söyleyen açgözlü kadınlar hemen köpeğe dönüştü. Prensesin saraya gideceği bir kızağa koşuyorlardı. Masha, kardeşlere yardımları için teşekkür etti. Üvey anneyi ve kızını tekrar insana çevireceklerine söz verdiler, ancak ancak itaatkar olduklarında. Aylar kıza hareketli atların koştuğu harika bir kızak verdi. Onları gören prenses saraya gitmek istedi. Prenses lütfen kelimesini hayatında ilk kez söylemişti. Ve Masha memnuniyetle kabul etti.